Mescid-i Haram'da savaş ve savunma ahkamı. Hac ve ziyaret mekanları da tıpkı hac mevsimi ve zamanları gibi muhterem ve mukaddestir. Bu yüzden o bölgede savaşı başlatan taraf olmak haramdır. Ancak kısas sadece can ve uzuvlar hususunda değil, aynı zamanda saygınlık ve onurların zedelenmesi durumunda da geçerlidir. Haram ay haram aya karşılıktır. Hürmetler yani dokunulmazlıklar karşılıklıdır. Kim size saldırırsa siz de ona misilleme olacak kadar saldırın. Bakara Suresi 194. Ayet. Bu itibarla Yüce Allah, Mescid-i Haram'ın hürmetini çiğner ve orada size saldırırlarsa, siz de aynı yerde kendinizi savunun ve savaşın diye buyurur. Mescid-i Haram'da onlar sizinle savaşmadıkça siz de onlarla savaşmayın. Eğer onlar size karşı savaş açarlarsa siz de onlarla savaşın. İşte kafirlerin cezası böyledir. Bakara Suresi 191. Ayet. Mescid-i Haram'ın bütün saygınlığının Kabe'den kaynaklandığı aşikardır. Aynı şekilde Kabe ve mescit dolayısıyla Mekke ve bu üçünün saygınlığı dolayısıyla Mekke'den daha geniş bir alanı kapsayan harem bölgesi muhterem bilinir. Bu itibarla söz konusu ayetlerde Kabe'nin, Mescid-i Haram'ın, tavafgah ve kıblegahın saygınlığını korumamız ve asla savaşın başlatan tarafı olmamamız emredilir. Ancak bütün bu kutsiyet ve saygınlıklar İslam hatırına olduğu için de bizlere şu emir verilir. Eğer müşrikler Mescid-i Haram'ın kendisinde İslam'ı ortadan kaldırmak için sizlere saldırırlarsa, hemen orada onları öldürünüz. Bu konu hem cahiliye hem de İslam'ın ilk yıllarında sahip olduğu öneme binaen kısa aralıklarla 3 kez tekrarlanır. İlkin cümle hem mefhum hem de doğrudan ifade edilecek bir kalıpla, gaye ve maksadı belirten bir mefhumla birlikte kullanılır. Mescid-i Haram'da onlar sizinle savaşmadıkça siz de onlarla savaşmayın. Sonra aynı mefhumu sarih bir ifadeyle beyan eder. Eğer onlar size karşı savaş açarlarsa siz de onlarla savaşın. Üçüncü aşamada konunun içeriğini açıkça ifade ederek şöyle buyurur. Eğer müşrikler Mescid-i Haram'da sizinle savaşmaktan vazgeçerse siz de vazgeçin ve savaşmayın.
Zira sizler ancak İslam için savaşırsınız. İslam ise bu bölgeyi kutsal ve muhterem sayar. Eğer onlar savaştan vazgeçerlerse, hiç şüphesiz Allah gafur ve rahimdir. Bakara Suresi 192. Ayet. Mescit yapıp imar etmek isteyenlerin sıfat ve şartları. Şimdi artık Kur'an-ı Kerim açısından en genel anlamıyla bütün mescitlerin ve özellikle de Mescid-i Haram'ın azamet ve yüceliği anlaşılmış olduğuna göre şu soru üzerine düşünüp taşınmamız gerekir.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Mescid-i Haram'ı inşa, imar ve tamir işi kimlerin uhdesindedir? Bütün mescitlerin gerçek sahibi olan Yüce Allah, bütün mescitlerin, özellikle de Mescid-i Haram'ın imar, yenileme, tamir vesaire bütün işlerini Allah'ın bu tevfike layık has kullarının uhdesine bırakmıştır. Bu konu hakkında Yüce Allah şu mealde bir hüküm verir. Müşrikler bir yandan küfür üzere olduklarını itiraf ederlerken, diğer yandan yaşamları da bu küfür, şirk ve nifaklarına şahitlik ederken, hiçbir şekilde mescitleri imar etme hakkına sahip olamazlar. Ve bu doğrultuda yapmış oldukları bütün amelleri batıldır. Mescitleri imar etme hakkına sahip olanlar sadece şu 5 şartı taşıyanlardır. Allah'a iman, kıyamete iman, namazı ikame ve ihya etmek, zekat vermek, Allah'tan başka hiç kimseden korkmamak, yani korku ve ümitler hususunda tam bir muvahhid olmak. Allah'a ortak koşanlar, kendi kafirliklerine bizzat kendileri şahitlik ederken, Allah'ın mescitlerini imar etmeye layık değildirler. Onların bütün işleri boşa gitmiştir ve onlar ateşte ebedi kalacaklardır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişlerden olmaları umulanlar bunlardır. Tevbe Suresi 17 ve 18. ayetler. Ayette geçen inhisar ve pekiştirme edatları, innema ve illa mescitleri imar etme ehliyetine sahip olanların taşıyacakları vasıfların ne düzeyde önemli olduğunu göstermektedir. İnsanın kemale erişmesinin temeli, iman ve benzeri melekelerinin gelişmesi olduğu için Yüce Allah şöyle buyurur: Siz hacılara su vermeyi ve Mescid-i Haram'ı onarmayı, Allah'a ve ahiret gününe iman edip de Allah yolunda cihat edenlerin imanı ile bir mi tutuyorsunuz?
Halbuki onlar Allah katında eşit değillerdir. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Dini eğitim ve öğretimin nihai gayesi sadece kemal sıfatlarını öğretmek değil, aynı zamanda kemal sıfatlarıyla bezenmiş insanları yetiştirmek olduğu için Allah'a ve ahirete iman etmekle bir tutmak tabiri yerine Allah'a ve ahirete iman edenlerin imanı ile bir tutmak tabirini kullanır. Oysa sadece edebi incelikler açısından bakıldığında Allah'a ve ahirete iman etmekle bir tutmak ifadesi daha münasip olurdu. Tevhidi haşyet, yani sadece Allah'tan korkmak şartı şu hikmete mebnidir. Mescitler sadece namaz, dini eğitim ve öğretim ve bir tebliğ merkezi değil, bütün bu ibadi amellerin yanı sıra ayrıca askeri güç ve imkanların tehlike ve saldırı ihtimallerine karşı örgütlendiği bir merkezdir. Açıklamak gerekirse Yüce Allah savunmanın farz oluşunun hikmetini açıklarken, eğer farz olmayacak olsa yeryüzü fesat ve bozulmaya yüz tutar mealinde şöyle buyurur. Eğer Allah'ın insanlardan bir kısmını diğerleriyle savıp def etmesi olmasaydı, elbette yeryüzü alt üst olurdu. Bakara Suresi 251. Ayet. Yeryüzünde fesat ise şirk ve zulmün yayılması ve can, mal, namus ve haysiyetlere saldırının çoğalıp yaygınlaşmasının bir sonucudur. Bu doğrultuda yeryüzündeki fesat ve bozulmanın menşei ile ilgili şöyle buyurur. Eğer Allah bir kısım insanları, yani kötülüklerini diğer bir kısmı ile defedip önlemeseydi, mutlak surette içlerinde Allah'ın ismi bol bol anılan manastırlar, kiliseler, havralar ve mescitler yıkılır giderdi. Hac Suresi 40. Ayet. Her iki ayetteki ortak tema ve bu ayetlerin son tümcelerine dikkat edilecek olursa şu sonuca ulaşılır. Eğer savunma olmayacak olursa fesat bütün yeryüzünü kuşatır, diğer yandan mescit, kilise ve havralar var oldukça müşrikler insan topluluklarını fesada sürükleme gücüne erişemezler. Zira ilahi ilimlerin eğitilip öğretildiği ve yaygınlaştırılıp tebliğ edildiği toplumlarda yabancıların elleri de dilleri de hiçbir iş görmez.
Onlar ilk adımda ilmi ve dini merkezleri yıkmaya çalışırlar. Sonra yeryüzünde fesat çıkarmaya başlarlar. Evet, dini merkezlerin kökü kazındıktan sonra insan hayatı hayvanların hayatlarıyla aynı düzeye düşer. İnsan hayatı hayvani hayat düzeyine düşürüldükten sonra da baştan başa bütün dünya en yırtıcı olanların kazandığı büyük bir hayvanat bahçesine dönüşür. Düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın ayetindeki emir gereğince, toplumu eğitip yetiştirme merkezleri ve zulüm ve fesat karşısında savunmaya hazırlama zeminleri hiçbir kınayanın kınamasından korkmazlar. Maide suresi 54. ayet vasfını taşıyanların uhdesine teslim edilmiştir. Nasıl hayati bir öneme sahip risalet vazifesi sadece muvahhid ve cesur insanların omuzlarına yükleniyorsa, mescitlerde ibadet merkezleriyle ilgili imar, tamir ve benzeri her türlü iş de yine muvahhid yiğitlerin uhdesine verilir. Allah'ın göndermiş olduklarını tebliğ edenler, Allah'tan korkarlar ve ondan başka kimseden korkmazlar. Allah hesap gören olarak yeter. Ahzab suresi 39. ayet. Dolayısıyla hüküm ve mevzu arasında bir tenasüp olması gerektiğini bildiren kural gereği, ilahi risaletin tebliği ve aynı şekilde Allah'ın evlerini imar sorumluluğunu ifa ederken, cesaret ve yiğitlik şartının öngörülmesinin önemi açıkça anlaşılmış olmalıdır. Bu itibarla mescitlerin yönetim kuralları ve mütevelli heyetleri, diğer bütün şartların yanı sıra tevhidi haşyet, yani sadece Allah'tan korkmak diye tabir edebileceğimiz cesaret ve yürekliliğe sahip olmalıdırlar. Demek ki Allah'ın evlerini imar etme hakkına sahip olmayanlar sadece müşrikler, kafirler ve münafıklar değil, aynı zamanda imani açıdan zaaf içerisinde olanlar, tevhidi haşyete erişememiş, düşmandan korkan ve müşriklerden çekinen şahıslar da bu haktan mahrumdurlar. Zira mescitlerin yönetimi, tevhidi haşyet ile birlikte olmayacak olursa, savunma durumunda ve askeri birliklerin eğitim ve teçhizi için mescitlerdeki imkanların kullanılması gerektiğinde sorun yaşanır. Sözün özü şu ki, 1. Hiçbir şeyden korkmayan bir mülhit ve materyalist, aslında gözü dönmüş bir yırtıcıdan farksızdır. Hem Allah'tan hem de Allah'tan başkasından korku duyan biri ise, Tevhidi haşyete sahip olmamak anlamında muvahhid sayılmaz. Dolayısıyla da mescitlerin imarı vazifesini üstlenme liyakatine erişemez. 2. Hem Allah'tan hem de Allah'tan başkasından korku duyan biri, mescitleri imar selahiyetine sahip olamaz. Zira savunma ve direnişin gerektiği durumlarda yüreğinde barındırdığı şirk, şirki haşyet dolayısıyla batıla karşı savaş sahnesinde dehşete kapılır. Sonra onlara savaş farz kılınınca, içlerinden bir grup hemen Allah'tan korkar gibi, hatta daha fazla bir korku ile insanlardan korkmaya başladılar. Nisa Suresi 77. Ayet. 3. Haşyet hususunda da muvahhid olan Allah erleri, hakkı savunurken Allah'tan başka hiç kimseden korkmazlar. Dünyadaki bütün düşmanlar bir araya gelse de, onların oluşturdukları bu kalabalık karşısında asla tedirginliğe kapılmazlar. İnsanlar onlara, düşmanınız olan insanlar size karşı bir ordu topladılar. Onlardan korkun dediler. Bu onların imanını arttırdı da Allah bize yeter. O ne güzel vekildir dediler. Ali İmran Suresi 173. Ayet. Mescitleri imar etme salahiyeti, işte bu sıfata sahip olup kamil bir tevhid bilinciyle hiç kimseden korkmayanlara aittir. Allah'ın emin hareminin yönetimi. İlahi velayetin şemsiyesi altında bulunan ve Allah'tan gayrısının velayetinden teberri eden muvahhidler, şeytanın velayeti altında bulunanları kendilerinden uzaklaştırır ve onları hassas ve hayati önem taşıyan vazifelerden men ederler. Zira Allah Teala'nın emri gereğince büyük öneme sahip dini merkezlerin idaresini yürekli takva sahipleri ve şuurlu yöneticiler dışında hiç kimse üstlenemez. Çok özel bir önem taşıyan Kabe, Mescid-i Haram ve Harem bölgesinin yönetimi, Kur'an-ı Kerim'in bu yerlerin yönetimini üstlenecek mütevelli heyetleri için öngördüğü şartlar ve bu doğrultuda sarih bir şekilde belirlediği çekinceler gözetilerek belirlenmelidir. Böylece bu doğrultuda hem liyakat sahibi salihler teşvik ve liyakatsiz şakiler meyus kılınmış olur, hem de ilahi emanetler ehline teslim edilmiş olur. Allah'ın evinin mütevellisini tayin hakkı sadece Allah'a aittir. Bu anlamda şöyle buyurur.
Onlar Mescid-i Haram'ın mütevellileri olmadıkları halde, müminleri oradan geri çevirirlerken Allah onlara ne diye azap etmeyecek? Oranın mütevellileri takva sahiplerinden başkaları değildir. Fakat onların çoğu bunu bilmezler. Enfal Suresi 34. Ayet. Yani bu mekanda kendileri sahih bir ibadete yönelmedikleri gibi, başkalarını da bu amellerden alıkoyan ve mevcut imkanlarından men eden müşrikler, nasıl bir de haremin yönetimini üstlenebilirler ki? Harem yönetimi için en temel şart olan takva, sadece ibadet, dua vesaire amellere riayetle alakalı değildir. Aksine mescitleri imar ve ihya edenlerin sıfatlarıyla ilgili dile getirilen bütün şartları da içeren bir manaya sahiptir. Bu ayeti kerimede günahkarların Mescid-i Haram'ın yönetiminden azledilmeleri gerektiği, daha da ötesi doğal olarak bu makamdan uzak oldukları ve takva sahiplerinin bu makama tayin olmalarının zaruretine işaret edilmektedir. Zira ilahi mabetler söz konusu olduğunda günahkarların adı anılmayacağı gibi zaten onlar insanları bu mekanlardan men edenler konumundadırlar. Ancak takva sahipleri Allah'ın mabetlerinin dergahında hem hakkın kulu hem de hakka davet ediciler konumundadırlar. Mescitlerin yönetimi bir kul hakkı değil, Allah'ın hakkıdır. Zira özel vakıf alanları kul hakkı kapsamında değerlendirilebilecekken mescitler, özellikle de Mescid-i Haram, hiç kimsenin malı olmadığı ve burada söz konusu olan vakıf, köle azat etmek ve mülkiyetten vazgeçmek kabilində olup, aslın korunması ve ürünün ortak paylaşımı kaidesinin kapsamına girmediği için bu yerlerin yönetimi özel olarak hiç kimsenin hakkı değildir. Bu hak, ilahi hüküm gereği ve Allah'ın özel bir hakkı olduğu veçhiyle takva sahibi insanlara tevdi olunmuş, dahası bir vazife olarak omuzlarına yüklenmiş bir haktır.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Binaenaleyh Allah'ın özel bir sınıf ya da bireylerin uhdesine devretmediği haremin yönetimi vazifesini bütün İslam ülkelerindeki takva ehli kimseler üstlenmeli ve bu gaybi emre itaat ederek haremin idaresi için girişimde bulunmalıdırlar. Mescid-i Haram'ın yönetiminin sadece mazlum Hicaz topraklarına hükmeden devlete münhasır olmayışının asıl hikmeti, Kabe'nin ve haremin özel bir milletin tarihi ve antik eserleri kapsamına giremeyeceği gerçeğine mebnidir.
Zira öyle olsaydı bir sınıf ya da kavmin orayı yönetme hakkı anlaşılabilirdi. Demek ki Kabe Çin Seddi ile bir tutulamaz. Dolayısıyla da bir teknoloji ürünü, maddi bir nesne, tarihi ve antik bir eser olarak görülemeyeceği için o eserin sahibi konumundaki milletin inisiyatifine devredilemez. Aynı şekilde Kabe, Mısır piramitleri gibi bir sanat eseri ve tarihsel anıt değildir ki o ülke ahalisi onun idaresi hususunda öncelikli sayılsın. Kısacası Kabe herhangi bir ülkedeki tarihi eserler kapsamında değerlendirilemez. Zaten eğer Kabe'de diğer tarihi eserlerle aynı mesabede görülecek olsaydı, bütün yeryüzü sathındaki Müslümanların toplandığı manevi bir merkez olarak görülmezdi. Dolayısıyla Kabe sanatsal ve anıtsal yönü, kullanılan malzeme, plan ve hatta üzerinde kurulu olduğu arsa vesaire bütün boyutlarıyla Allah'tan başkasına aidiyetten tamamıyla beridir. Hani biz vaktiyle İbrahim'e beytin yerini hazırlamıştık. Hac suresi 26. ayeti ve Kabe'nin kare şeklinde oluşunun hikmetini beyan eden hadisten anlaşıldığı kadarıyla Kabe'nin yapısı, yeri ve onunla alakalı bütün her şey vahiy ile belirlenmiştir. Her şeyden öte o söz konusu merasimde normal insanlara yer yoktu. Dolayısıyla hiç kimse o binanın mühendisliği ve mimarlığına müdahil değildi. İbrahim aleyhisselam ilahi vahyin yönlendirilmesiyle bütün bu işleri gerçekleştirmişti. Bu hususta bir diğer delil de şu ki, Beytullah bir mabet olarak insanlar için kurulan ilk yapıdır. Üstelik verimsiz bir arazi üzerinde kurulmuştur. Bu demektir ki Kabe'nin çevresindeki binalar aslında onun kendi harim ve arazisini gasp etmişlerdir. Bu itibarla da Mescid-i Haram'ın sahası genişletilmek istendiğinde, çevresinde kurulu binaları yıkmakta bir beis yoktur. Bir hadiste de yer aldığı üzere İmam Sadık aleyhisselam ve İmam Kazım aleyhisselam dönemindeki halifeler, Mescid-i Haram'ı genişletebilmek için çevresindeki evleri yıkmaya kalkışırlar. Ehl-i sünnet fakihleri bu girişimin bir tür gasp olduğu zannıyla caiz olmadığına hükmederler.
Bu konu hakkında o iki yüce zattan sual olunduğunda onlar şöyle buyururlar. Eğer o evlerin üzerine kurulu olduğu arsalar Beytüllahil Haram kurulmadan halkın malı olacak olsaydı ve halkın mülkünün yanı başına, yani bütün diğer mescitler gibi Kabe inşa olunmuş olsaydı, çevredeki evler sahiplerinin izni olmadan yıkılamazdı. Lakin Beytullah bütün bu binalardan önce kurulduğu ve çevresindeki arsalar bir nevi gasp edilerek üzerine ev yapıldığı için, bu yapıların kurucuları aslında gasıp hükmündedirler. Dolayısıyla bu binaları yıkmakta hiçbir beis yoktur. Zira Yüce Allah buyurur ki, şüphesiz insanlar için ilk kurulan ev, Bekke'de alemler için bir bereket ve hidayet kaynağı olan evdir. Ali İmran Suresi 96. Ayet. Sözün özü, Mescid-i Haram ve Kabe hiçbir şekilde herhangi bir şahıs ya da sınıfla ilişkilendirilemez ve herhangi bir beşeri kanun ve yasaya tabi görülemez. Kabe İslam'ın bir hülasıdır. Zira A. Kabe tıpkı Kur'an-ı Kerim ve Resulullah Efendimiz gibi doğrudan Allah'a aittir. B. Nasıl Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı ve Allah'ın kitabıysa, dolayısıyla da hiçbir ferdin fikirsel bir ürünü olmayıp, hiç kimsenin bir benzerini getirme gücü yoksa ve nasıl Peygamber Efendimiz hiç kimseden talim görmemiş ve hiç kimse onu talim ve tezkiye edecek bir konumda değilse, dolayısıyla da o her açıdan sadece bir Abdullah, bir Allah kulu ve Allah Resulü ise, Kabe'de aynı şekildedir. Yani Kabe ne kimsenin mülkü üzerine kurulmuştur, ne mühendisliği ne de mimarlığında hiç kimse bir rol üstlenmiştir, ne inşasında kullanılan malzeme bir kimseye aittir, ne de onu kuran usta ve çırağı herhangi bir insandır. Bütün bu açılardan Kabe, sırf Allah'ın mukaddes zatına aittir. C. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim Allah tarafından tağutların hiçbir şekilde erişemeyecekleri ve hiçbir şekilde tahrif edemeyecekleri bir şekilde korunmuş ve muhafaza edilmişse, tek bir harfi dahi tahrife uğramamış ve uğrama imkanı da bulunmuyorsa, Nasıl Allah, Resulullah Efendimiz'i envai mucize, özellikle de onun ölümsüz mucizesi olan Kur'an-ı Kerim ile donatmış ve her daim onu yaşatmakta ise, aynı şekilde tüm dünya Müslümanlarının bir vahdet sembolü olan Kabe'yi de geçmiş ve gelecek ebrehelerin zararından koruyacaktır. D. Nasıl tüm dünya Müslümanları Kur'an-ı Kerim'i her daim muhafaza etmek ve Peygamber Efendimizin manevi şahsiyeti ve risaletini koruyup savunmak hususunda ciddiyet göstermek sorumluluğuyla mükelleflerse, aynı şekilde haremin emniyetini temin ve Vahhabiliğin pisliğine bulaşmayacak şekilde kutsiyetini muhafaza etmek ödeviyle de yükümlüdürler. E. Nasıl Kur'an'ın Arapça oluşu veya Hicaz'da nazil olması, onun Arap diliyle konuşanlara ait olduğunun delili sayılmıyorsa ve nasıl Peygamber Efendimiz sırf Hicaz'da yaşıyordu, orada vefat etti ve kabri şerifi o topraklarda bulunuyor diye onun sırf Arap kavmi ya da Hicaz topraklarına ait olduğu söylenemezse, zira Kur'an-ı Kerim bilinen beşeri harflerden teşekkül edilmiş olsa da ve Resul-i Ekrem bedensel açıdan bütün diğer şahıslar gibi olsa da, mana ve kalbi yönüyle hiçbir söz Kur'an'la eşdeğer tutulamaz ve hiçbir fert Resulullah'a denk görülemez. Aynı şekilde Kabe'nin sırf Hicaz topraklarında bulunuşu ve kullanılan malzemelerin o topraklara ait oluşu, bu binanın Arap kavmi, Hicaz halkı veya oraya hükmeden siyaset erbabına ait olduğu söylenemez. Zira her ne kadar Kabe'nin duvarları dış görünüşüyle diğer binaların duvarlarını oluşturan taşlardan oluşmuş olsa da, aslında Allah'ın arşıyla aynı hizada bulunması ve dört duvarının hakikati itibarıyla dört tesbih, yani hepsi tenzih, hamd ve tekbirin hakikati olup, tevhid aslına raci olan Sübhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah ve Allahu Ekber ile inşa olunmuş olması itibarıyla her yönüyle eşsiz, benzersiz ve tüm süper güçlerin sultasından azade ve özgürdür.
İhlas ve temizlik temeli üzere kurulan bu mukaddes binanın yönetimi, takva ehli sorumluların uhdesindedir. Eğer masum bir imam hakimiyeti elinde bulunduracak olsaydı, bu bina onun masum velayeti altında idare olunurdu. Yok, eğer onun hakimiyetinden mahrum isek, bu vazife onun özel naibi, o da yoksa umumi naibi, yani rehberlik ve yöneticiliğe dair tüm şartları haiz bir fakihin velayeti kapsamına girer. Eğer tedbir ve idare ehliyeti olan bir fakihin idaresi altında değilse, sıra adalet sıfatına sahip müminlere gelir.